Merhaba minik dostum. Bugün çok merak edilen bir şeyi keşfediyoruz. İnekler sütü nasıl üretir? Hadi gel birlikte öğrenelim. Bir ineğin süt üretebilmesi için önce yemek yemesi gerekir. Yediği otlar, yemler ve içtiği su hepsi onun vücudunda küçük bir enerji paketine dönüşür. İneğin midesi tam 4 bölmelidir. Bu yüzden yediği otları çok ama çok iyi parçalar. İneğin vücudu adeta mini bir fabrika gibi çalışır. İnek yediği besinleri kana karıştırır. Bu besin dolu kan ineğin meme bezlerine doğru ilerler. İşte süt tam burada meme bezlerinde oluşmaya başlar. Meme bezlerindeki hücreler kandan gelen besinleri alır, sonra bu besinleri birleştirerek bembeyaz süt üretir. Sanki küçük dokuma makineleri durmadan çalışıyormuş gibi düşünebilirsin. Oluşan süt ineğin memesindeki özel cephelerde birikir. Bu cephelere süt kanalları denir. İnek rahat, mutlu ve sağlıklı olduğunda süt bu kanallarda dengeli şekilde toplanır. Ve sonunda süt sağılmaya hazır hale gelir. Süt memedeki kanallardan aşağı doğru akar ve kovaya dolar. Çiftçiler sağımı çok dikkatle, hijyen kurallarına uyarak yapar. İşte böyle minik dostum, bir bardak süt ineğin kocaman emeği ve vücudunun harika çalışması sayesinde oluşur. Doğa ne kadar da mucizevi değil mi? Bir sonraki minik keşifte görüşürüz.